Çınar hadi odamıza gidelim, biraz oyun oynayalım, olur mu?
Evet.
Hadi odamıza gidelim.
Ben
Şöyle bir gezelim odamızda. Aa!
Örümcek adam!
Çınar! Bu ne?
Örümcek adam!
Çınar bu ne?
Örümcek adam!
Aa! Kim asmış bunu buraya? Örümcek adam niye burada duruyor? Oo! Kendini duvara asmış.
Aa, bence kendini asmaz bu.
Aa!
Kertenkeleyi asıya yakalamış.
Aa, kertenkelemizi yakalamış. İnanmıyorum. Ne yaptı bu? Aa, Çınar! Şuna bakar mısın? Kertenkelemizi ortadan ikiye ayırmış.
Evet.
Ya niye böyle bir şey yaptın sen? Ya olamaz. Ya biz bunu ne yapacağız şimdi? Ya kertenkeleyi buradan indirmemiz lazım. Spiderman niye böyle bir şey yaptın? Ortadan ikiye niye ayırdın sen bunu? Ya hemen bunu tedavi etmemiz lazım. Hadi gidelim, çantamızı alalım.
Hadi.
Hadi gidelim. Neredeydi çantamız?
Buradaydı.
Hadi al bakalım çantanı. Getir.
<laughs> Ben de geldim.
Gel bakalım.
Hadi.
Ay şuna bakın ya. İnanmıyorum. Ne kadar kötü olmuş. Çocuklar gelin çabuk.
Hadi yatırayım bunu.
Gelin bakalım çocuklar. Ne yapacağız? Önce ateşini ölçmemiz lazım. Çınar ölç, ateşi kaçmış?
Olmuş.
Kaç olmuş ateşi?
Yeşil yanıyordu.
Ay çok ateşi var. Kuzey sen de ölç ateşini. Kaç olmuş ateşi? 40 mı olmuş? 40 derece olmuş ateşi. Neden biliyor musunuz? Ortadan bölündüğü için.
Ne yapmadın ne?
Aa, tekrar ölç bakalım. Yanlış mı ölçtük acaba Çınar?
Ayısı yanıyor.
Ay yine 40 derece. Çocuklar hemen tedavi etmemiz lazım. Bakar mısınız? Üstüne de ip bağlanmış bunun. Şu ipi çıkaralım önce. Ay şu ipi çıkardım ipi çocuklar. Şöyle bakalım.
Şimdi ben ölçeyim.
Şimdi iğne yapacağız birazdan. Hadi iğne yap bakalım Çınar. Aa, iğne yapın.
İğne yaptım ben.
Yaptın mı?
Suyum var.
Ne var? Ne olmuş Çınar orada?
Suyum var, suyum var burada. Suyum var burada.
Evet. Hadi Çınar'cığım hadi iğnemizi yap artık. Burnuna da biraz şey damlat. Aa! Damlatın bakalım çocuklar.
Damlattım ben. Bu Suyum var galiba. Ben doktorum.
Ne var, sorun var orada? Ne olmuş acaba orada? Spider-Man bunu ortadan ikiye bölmüş çocuklar.
Tuzakay.
Ya ne yapacağız şimdi böyle biz?
Ne yapacağız şimdi bu?
Ya çok üzüldüm ben. Bakalım neler var başka. Sargımız vardı. Saracaktık bunu biz. Nerede sargı bezimiz kayboldu. Hadi bununla şimdi ameliyat ediyoruz. Hadi bakalım. Şöyle yaparak rahatlatacağız.
Şimdi biraz yapayım.
Aa, krem süreceğiz. Evet, yavaş yavaş krem sürün çocuklar. Şöyle bakalım. Evet, şu bölgelere kremler sürün çocuklar.
Şimdi kremler burada.
Evet. Şimdi kremi sürdükten sonra ne yapacağız? Saracağız güzelce ve bekleyeceğiz.
Yapacağım şimdi. Şimdi soyacağız.
Evet, sar bakalım Çınar'cığım.
Sardım. Ben ayaklarını sardım.
Sardın mı bakalım?
Evet, sardım.
Ne yapacaksın Kuzey?
Aa,
Evet, bakalım.
ayağını takıyor Kuzey.
Evet, ayağının iyileşmesine yardımcı oldu. Şimdi tekrar ateşini ölçün bakalım. İyileşmiş mi çocuklar?
Evet, iyi.
Oo, süper. Bakar mısınız? 36.3. Ateşi düşmüş. Bravo size çocuklar. Kertenkeleyi iyileştirdiniz. Kafasını çıkar Çınar, bakalım iyileşmiş mi?
Kaldım.
Aa, bakar mısınız? Artık kertenkele çok iyi.
İyisin.
Teşekkürler size. Bravo. Hadi eşyalarınızı toplayın ve gidelim artık.
Teşekkürler. Evet, hadi eşyalarınızı toplayın.
Toplayın. Aa, toplayın.
Bir su da.
Şurada bir şey gördüm. Bu ne? Müzik dinleyen bir aslan.
Aslan.
<laughs> Bakar mısınız?
Aslan. Bu da
Kafasını nasıl sallıyor?
Evet, bakın nasıl sayıyor.
Müzik dinliyor.
Yazdım bir de.
Hadi bakalım artık. Görüşürüz çocuklar.
Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye bye. Bye bye.